Sahabe asrının sonlarına doğru ortaya çıkmaya başlayan kelam fırkaları içerisinde sünnete ittibayı reddeden, sünneti bir delil olarak tanımıyorum diyen bir fırka bilmiyoruz. Müslümanların fırkaları içerisinde, itikadi mezhepleri içerisinde böyle diyen kimse bilmiyoruz. Kendisini hem İslam'a nispet etsin hem de ben sünneti tanımıyorum, peygamberin sünneti beni bağlamaz diyen bir fırka bilmiyoruz. Modern zamanlarda ortaya çıkmış Kur'ancılar, Kur'aniyyun, ehli Kur'an, mealciler, birçok isimle anılan fırka bunun istisnasını oluşturuyor. Bunlar kendilerini İslam'a nispet ediyorlar, Müslümanız diyorlar. Fakat Efendimizin misyonunun Kur'an'ı tebliğden ibaret olduğunu, onun dışında onun sünnetinin, onun yapıp ettiklerinin bizim için herhangi bir bağlayıcılık ifade etmediğini söylüyorlar. Burada şu kadarını söyleyelim. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin dindeki konumunu, misyonunu, sünnetini, onun bağlayıcılığını tartışma konusu yapan kimse dinden çıkmıştır. Bunun adını açık ve net bir şekilde koymamız lazım. Peygamberin sünneti beni bağlamaz diyen kimse Kur'an'ın birçok ayetine muhalefet etmiştir. Dolayısıyla dinden çıkmıştır. Bu küfürdür. Peygamber beni bağlamaz diyen bir insanın, bir din mensubunun hangi dine mensup olursa olsun inandığı peygamberin sünnetinin kendisini bağlamayacağını söylemesini hiçbir din mensubu normal karşılamaz, tolere etmez. Bu din içinde kabul edilebilecek, onaylanabilecek, hoş görülebilecek bir tutum değil. Adı Kur'an'a dayanmak olsun, adı tevhid olsun, adı ne olursa olsun, Efendimizin misyonunu, bağlayıcılığını, peygamberliğini, rehberliğini tartışma konusu yapmak doğru değil. Biz bunu gayrimüslimlerle münakaşa ederiz. Peygamber Efendimizin nübüvvetini, peygamberliğini, sıdkını, mucizelerini gayrimüslimlerle münakaşa ederiz. Ama bir Müslümanın kendisini Müslüman olarak ifade eden bir kimsenin daha doğrusu böyle bir meseleyi tartışma konusu yapması din içi bir mesele olmaktan konuyu çıkarır. Bu bir Müslümanla bir gayrimüslim arasındaki bir mesele haline gelir. Dolayısıyla onunla o bağlamda konuşmak lazım. Çünkü o insanın Kur'an'a imanı, Kur'an'a teslimiyeti iddiası tartışmalıdır. O insan Kur'an'a inansa, iman etse böyle bir şeyi iddia etmez. Onlarca Kur'an ayetine açık bir şekilde muhalefet anlamına gelecek böyle bir tavrı aklı başında bir Müslüman benimseyemez, müdafaa edemez.